Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın?
Yes.
Yes. Şimdi altmış saniye içerisinde çevreden hiç tuttuğu takımın maçına gitmemiş birini bulursan o kişi bizden tuttuğu takımın stadyum turunu kazanacak FutbolArena olarak. Sen de bulduğun için bizden tuttuğun takımın tişörtünü kazanacaksın. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
altmış saniyene başlatıyorum. Buyur. Başladık.
Abi bir şey soru sorabilir miyim?
Gel. Gel.
Soru sorabilir miyim?
İçim yanar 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 ya.
yirmi beş saniye oldu. Gel.
Arkadaşlar, Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Ee, tuttuğunuz takımın iç maçına gittiniz mi?
Yok, hayır.
Şu hangi takımlısın?
Galatasaray.
Hiç gitmedi mi kanka?
Yok, hiç gitmedim.
Vallahi. O zaman bugün şanslı gündesin. Gerçekten. Biz arkadaşlar bir challenge içerisindeydik. altmış saniye içerisinde hiç çevreden tuttuğu takım maçına gitmemiş birini buldu, bulursa o kişi bizden stadyum turu kazanacaktı. Ve, ve sen bizden stadyum turu kazanmış oldun. Arkadaş da bulduğu için bizden kendi takımın tişörtünü kazanmış oldu. Tebrik ederim. Çok kısa bir sürede bitirdin. Ne düşünüyorsun?
Ee, güzeldi valla. Eğlenceli oldu. Mutluyum.
Aa. Sen ne düşünüyorsun kanka? Böyle bir şey hiç düşünür müydün yani? Bakırköy'de gezerken biri gelecek ve tuttuğun takıma maça gitti mi diye soracak. Sen de gitmediğin için stadyum turu kazanacaksın. Hiç düşünür müydün?
Yok, beklemiyordum. Hani bir anda geldi. İşime geldi, gayet güzel. <laughs> Gayet iyi.
Teşekkür ederiz.
FutbolArena'ya teşekkürler.